Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Olur abi. Ne oldu ya bunlar? Bir şey mi daldı?
Sabah Ufuk doyurmuş.
Doyur almış mı Ufuk abiden? Öyle mi?
Araba kuyruğunu almış.
Ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. İki tane kuşumuz var. Biri sıkta. Mahmut abinin bangosu. Biri sıkta, birinde teke aldığım bir kuşum vardı. Bu sıkta olan dünden beri kayıptı. Teke uçurduğum an geldi. Kardeşi onun. Teke kuş atmıştım ama iyi oldu. Bu sıktaki kayıptı çünkü iki gündür. Hafif bir rüzgar var. Biraz da açılmış. Neredeyse bakın. Oynayıp oynayıp duruyor. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Bu tekte izlediğiniz gümüş var arkadaşlar. Onun kardeşi. Evet. Şöyle daha kötüydü. Daha fazla sıktaydı. Yine biraz açılmış. Şimdi bir kuş atayım da hayvan bitik vaziyette. Bak. Düşecek ya ağaca düşecek ya da yerine inecek. Şimdi bir tane kuş indireyim. Bayağı sökülmüş ama. Bu da kardeşi. Tekte olan. O da oynuyor. Ha, iyi. Evet. Kuşumuz indi. İki gündür kayıp arkadaşlar. Tekte olan kuşumuz da devam ediyor uçmaya. Kardeşleri var. Ben de yeni geldim işte. Kardeşleri de var. Yalnız daha uçurmadım onları. Bakın o da geliyor. Evet. Evet. Aferin benim kızıma. Aferin. İyi olacaklar inşallah. Şöyle bir tane atayım. Uçmayanlardan. Şu dumanlıyı atayım. Bu da sıkta. Sen neredesin iki gündür sen? Sen neredesin iki gündür sen? Geç. Heh. Evet, o da. Hop, aferin benim kızıma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14 taklayla indi arkadaşlar. Videosunu çekmedik. Biz kendimiz izleyelim dedik. 6 sefer yaptı. 45 dakika falan uçtu. 6 sefer yaptı. 15 taklada yerine indi arkadaşlar.
Sıktaki kaybolan gelince çok sevindim. Hemen dedim videoya çekeyim. Bakayım nasıl olmuş. Keşke hepsini çekseydim. İniş de çok güzel oldu. Evet. 6 sefer mi yaptı? 7 sefer. Neyse. Mahmut Ali abi saydı seferlerini. 15 taklayla geldi indi maşallah. Geç. Şimdi onun iki kardeşi daha var. Onları da atacağız. Evet arkadaşlar. Kardeşlerini de çıkardım. İki tanesi hariç. Onun kardeşi. Şu dumanlıyı uçurmayacağız. O sıkta zaten kalkamaz. Sen kalkma. Sen kalkma. Zaten kalkamazsın. Boşuna. Tabii işe başlayınca 2-3 günde çıkartamadım arkadaşlar. O kaybolan hariç. 2 gündür kayıp zaten geldi. Vallahi çok sevindim ya. Kuştan değil hani yemekten dolayı. Bir de kuş güzel olacak. Bayağı bir sıkta gelmesine çok sevindim. Teki izleyelim dedik Ali abiyle. İzlerken bir baktım geldi bir anda. Yukarıdan indi. O ara hemen videoyu açtım. Gökhan bir daha gelmez diyordu. Kayboldu diyordu ama. Şu dumanlıyı yerine alayım. Pırıltı olunca direkt iniyorlar. Geç, geç içeriye. Daha bunlar var uçacak. Evet. Bir iki saniye bir solukladım bakayım. 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bir daha. Hadi bakayım son kez. Bir daha kalkın. İki günde kapandı bu kadar ya. Nefessiz kalmışlar. Yarım saat uçan kuşlar, 25 dakika uçan kuşlar hemen inmeye geliyorlar.
Yazık, Ufuk abi yine vermiş bugün bir tane. Abi sabah çok erken uçuruyor. Bu Gökdoğan yoktu bayağıdır arkadaşlar. Artık yavrusu mu çıktı nedir? 6-7 aydır ses sedası çıkmıyordu. Tabii yavru çıkınca herhalde şimdi saldırmaya başladı. Her yere saldırıyor hayvan. Şu kuşum da sıka düşmek üzere. Eli kulağında. Şu bak bak. Bak. Yakında düşer sıka. Bu da arka tepemin kardeşi. Tekte olan. Bu da ufak ufak kafa kaldırmaya başladı. Şimdi bunları bir içeri alalım. Diğerlerini kuşun kümesini çıkaralım. Geç. Geç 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 geç. Geç geç. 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 Gel bakayım. Bir tane de ayna kuyruk bozum var arkadaşlar. Heh. Bu da taklayı çevirdi. Bunu da teke aldım. Üçüncü uçuşu bu. Kaldırıyorum üçe. Hadi bakayım. Hadi bir de orada pırıltı olunca kuş kafa karışıyor tabii. Hadi yüksel. Erkek bir kuşumuz. Hı. Yükseldi. Bakalım inişte neler yapacak. Henüz havayı oynuyor arkadaşlar. Dövünüyor kendi kendine. Aferin. Aferin. Güzel. Güzel.
1, 2, 3. Aferin. Olacak. Bu da olacak. Perçemli bozumuz arkadaşlar. Bunun eşi var. Yeni eş almış arkadaşlar. O da perçemli. O da tekte. Onu uçurmuyorum. Hafif bir çatalı açık. Birkaç gün bekleyeyim dedim. Herhalde yumurta var. Ali abi de ayıp oldu böyle. Geliyorum Ali abi. Şunun bir inişini çekeyim de abi arkadaşlar. Sonra Ali abinin yanına gideyim. Misafir var. Bir iki taklayla yerine iniyordu. Şimdi bakayım kaç taklayla inecek. Ya da taklalı mı inecek? Hadi. Kuş görsem atar. Hemen de ben biraz çalışsın istiyorum. 1, 2. Ali abinin buradan kuş kalkınca. Bunun kardeşleri çok açık uçuyor arkadaşlar. 5 dakika 6 dakika kayboluyorlar. Sonra bir daha geliyorlar. Bunun da öyle olması lazım. Ha, bu da kayboldu bak. Yok ortada. Lafımın üstüne kayboldu.
Gezen kuşlar. Ama gördünüz mü? Benim lafımın üstüne kayboldu kuş. Görüyor mu abi kuşu? Ali abi? Artık huylandık ya kuşlardan. Şu tarafa doğru gitti de gelmedi. Ufuk abinin başına gelen bizim başımıza da gelmesin de. Abi sabah çok erken uçuruyor ya. 6'da kuş mu uçurulur ya? Hayvanın avlanma saati. Kayıp ya. Bak, kayboldu bir anda kuş. Allah Allah. Lan iyi ki bir şey dedik ya. Lafı ağzımıza attı ya. Vallahi kayboldu kuş. Şu kuşları çıkartayım. Bir inişini görelim dedik hayvanın. Hayvan kayboldu ya. Vay abi arkadaş ya. Ne oldu bu kuşa? Hala bir kuş kaldı. Zaten teke kuş uçurmak imkansız. Ah geldi. Geldi. Çok şükür. Bir. Evet. Hadi at. Hadi at. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel hadi. Geldi geldi. Şuradan geliyor. Bu inince yerdekileri uçuracağız. Toplu uçurduğum kuşlar.
Hadi oğlum. Taklalı in. Beni mahcup etme. Taklasız inersen hemen satarım seni. Şu gümüşü uçurmayacağız. Erkeği kovalıyor. Yumurtaya. Yumurtaya kovalıyor. Hadi oğlum. Hadi. Şöyle yakından çekeyim inişini. Evet geliyor. Tam güzel pırıltı oldu. Hadi oğlum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nasıl Ali abi? Yeni başladı, yeni. 7 takla. Aferin benim oğluma. Hadi aslan parçası. Hadi. Taklalı 1, 2, 3. Aferin benim oğluma. Taklalı. Taklalı. Taklasız istemiyorum. Hadi fantomum benim. Hadi bakayım. Sen de uçacaksın şimdi, merak etme. Aferin. Aferin oğluma benim. Oradan kes. Oradan kes. Ay sizin topunuza tövbe estağfurullah ya. 20 dakika video oldu.
Oğlum kuşu yanlış yere attıracaksınız. Geçin o tarafa. Heh. Heh, aferin, siz de kalkın. Tamam, siz de uçun, tam olsun. Heh. Aferin. Tövbe estağfurullah ya. Daha da inmez hayvan. Bunlarla uçar şimdi. Arkadaşlar videoyu sonlandırayım. Daha çok bekleyeceğiz. Ufuk abinin morali bozuk. Daha çok bekleyeceğiz o yüzden. Sizi de bekletmeyeyim. Herkes Allah'a emanet olsun. Ha, siz de kalk, ikiniz de kalkın. Kalkın kalkın. Bunlar da uçan kuşlarım normalde. Mavim de taklayı çevirdi. Evet, miski de öyle. Hadi inin. Heh, onlar da düzledi. Evet arkadaşlar. Maalesef ayna kuyruk bozun inişini göremeyeceğiz. Çünkü uçuma başladı hepsi. İnecek misin oğlum? Bekleyeyim mi 5 dakika daha? İnişini merak ediyorum ben de. O yüzden size de göstereyim dedim ama arkadaşlar hepsi uçuma geçti. Yapacak bir şey yok. O yüzden herkes Allah'a emanet olsun. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Allah herkese ailesiyle hayırlı bir bayram geçirmesini diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.